<laughs> Ne kadarlık koyayım abi?
Hani abi öbür pompacı arkadaş yok mu?
Senden sonra işi bıraktı. Komple ofisten çekildi.
Yazık olmuş olan abi la. Hani ben ofisten çekildim ya, demek ki içerledi, morali bozuldu, işi bıraktı.
Kiminle geldin?
Bu sefer yalnız geldim abi.
Dolduralım mı? Ya da istediğiniz bir limit var mı?
Ben buraya bu sefer fullemeye geldim abi. Çünkü kafaya taktım, fulleyeceğim.
Fullersen ne yapmayı düşünüyorsun?
Niye kafa buluyorsun abi benden? Ben fullleyemem. Abi fullersem çok büyük hayallerim var. Ankara'ya ebemi görmeye gideceğim. Mantara gideceğim. Çoluk çocuğu pikniğe eleteceğim fullersem.
Peki başlıyoruz. Ne kadarlık doldurayım?
Düşünmeden cevap veriyorum. Fulle abi.
Son kararım mı?
Son kararım fulle. D şıkkı.